Evet, merhabalar. Bugün Kemerburgaz, Kemer Country Kütük Evler'de pencere montajımızı gerçekleştirdik. Kumanda tanıtımları için geldik tekrardan. Burada halihazırda bitmiş olan montajda kumanda tanıtımlarını yapacağız. Motorlu bir pencereye çevirdik manuel penceremizi. Elektrikli bir perde koyduk. Karartma blackout. Tabi burada çok zor bir montaj gerçekleşti. Gerçekten kütük evlerde çatı bayağı bir sıkıntılı, bayağı dik olduğu için çok fazla rahat bir çalışma imkanı bulamıyorsunuz. Evet, burada şimdi ön tarafta görmüş olduğunuz motorumuz var. Bu motorumuzun kablosu yandan hemen bir duvara, bir alıcılı anahtara gidiyor. Bu alıcılı anahtar ile kumandayı tanıtacağız. Bu tanıtımda da alıcılı anahtarın üst ve alt butonuna basılı tutuyoruz 2 saniye. Burada ışık yanıp sönüyor. Tam elim gösterdiğin yerde. Tekrardan orta stop tuşuna bir kere bastığımız zaman kumandayı da açıp kumandanın üst tuşuna bastığımız zaman yukarı tuşuna kumanda tanıtılmış oluyor alıcılı anahtara. Kumandayı kullanabiliyorsunuz. Motoru aç kapa yapabiliyorsunuz. Burada bahsetmek istediğim bir husus, motorumuz iki kademeli açılış yapıyor. Yani bir 24 santimetreye açılışı gerçekleşiyor. Bir de 36 santimetreye. Tabii şu anda bayağı bir dik bir çatı olduğu için burası ve de bizim penceremiz ortadan kırıldığı için 24 santimetre olması daha iyi diye düşündük. Tabii müşterimiz isterse 36 santimetreyi de çıkartabilir bunu. Burada perdemiz de aynı zamanda ayrı bir kumandalı perdemiz. O perdemizin de yine kumandasıyla bunu açıp kapatabiliriz. Tabii salon kısmında biz iki tane koyduk burada. O yüzden salon kısmında motor ve perdemizin 5 kanal kumanda ile, yani her kanalda bir motor ve perde kullanabilecek şekilde, ayarlanabilecek şekilde yaptık onu da. Burada ayrı bir oda olduğu için burayı da tek tek iki kumanda tek kanalda yine çözebiliyoruz burada. Evet, burada tabii montaj esnasında yukarıdan birazdan şimdi fotoğraflardan da göreceksiniz. Çatının üstü bayağı bir sıkıntılı durumda. Yani şıngıllar tamamen çürümüş durumda. Bu yaklaşık bir 25 seneyi buluyor sanırım. 25-30 seneyi. Kemer Country kütük evlerin yapılımı bayağı kötü durumdaydı. Biz ama bir şekilde etrafın izolasyonunu geçici olarak sağladık. Yani tamamen elden geçmesi lazım bu çatının. Bunu da belirttik tabii ki de. Ve bu halde de yağmur yağdı ve yağmurdan su almadı. Şükürler olsun. Ama kesinlikle bunun elinden geçmesi lazım. Kaliteli yaşam için bizi tercih edebilirsiniz. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyoruz.